Hocam,
Evet, iyi akşamlar ama ben hala kendimi görüyorum şu an sadece.
ben sizi görüyorum.
Öyle mi?
Evet, sizi görüyorum. Düzelir mi acaba birazdan?
Hiç bilmiyorum. İsterseniz bu şekilde devam edelim ama ben sizi görmüyorum şu an.
Öyle mi? Yok, ben sizi gayet net görüyorum. O yüzden bakalım.
Tamam.
En azından yüzünüzdeki reaksiyonu görebilirsem ona göre müdahale edebilirim size. En güzel tarafı bu. Çünkü öbür türlü görmediğim zaman tepkilerinizi anlayamadığımdan nerede durmam gerektiğini, nerede soru sormam gerektiğini çok bilemeyeceğim için en azından benim sizi görüyor olmam şimdilik iyi. Siz beni görmeseniz de olur artık. Mühim olan İstanbul.
Evet. Başlayalım o halde. Takipçilerimizi de beklettik. Kusura bakmasınlar ama elimizde olmayan imkanlar gerçekten neden böyle oluyor anlayamıyorum. Anlam veremiyorum yani. Ama başlayalım isterseniz.
Evet, başlayalım Serhat Hocam. Bugün konumuz İstanbul ve İstanbul üzerinde durmadan oyunlar oluyor, spekülasyonlar gerçekleştiriliyor, eski Roma projesi mi geliyor gibi birçok şey var. Nereden başlamak istersiniz? Ben sözü tamamen size bırakmak istiyorum Serhat Hocam. İşin duayeni sizsiniz bir tarihçi olarak da. Geçen sene de Ayasofya ve İstanbul üzerinde konuşma yaptık.
Estağfurullah.
Yine yapalım çünkü bu sene daha da şiddetle bu tasarılar devam ediyor. Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle ben 2016 senesinde bir kitap çıkarmıştım. Kitabın ismi Kılıç Hakkı Ayasofya. Yalnız şu an baskısı yok bu kitabın. Yani birinci baskıyı tükettik ama ikinci baskıyı henüz girmedik. Bu kitabın bir hikayesi var. Bununla başlamak isterim ben öncelikle. Bu kitabı yazarken yani Ayasofya'nın manevi değerini anlatmak isteyip yola çıktığım bu hikayede şöyle bir bilgiye rastlamıştım. Bunu Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde yer vermişti. Orada şöyle bir bilgi vardı. Diyor ki İstanbul'un bilinen ilk kurucusu Süleyman Aleyhisselam'dır. Bu Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazıyor. Tabii ben de bunu böyle arkadaşlarımla buluştuğum ortamlarda, işte büyüklerimle konuşurken arada bir dile getirdim. Yani dedim ki ya böyle bir bilgi var. Yani Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde İstanbul'un ilk kurucusunun Süleyman Aleyhisselam olduğu yazıyor. Ya dediler Evliya Çelebi'nin işte her sözüne güvenilmez, her lafına inanılmaz, belki olmayabilir dediler. Tabii ki birçok kişi şüpheyle yaklaştı ki normaldir, doğaldır yani. Herhangi bir konuda bir kaynağa ulaştığımızda Acaba o konu doğru mu diye başka kaynakları da taramamız gerekiyor. Daha sonra ben böyle bir araştırmaya girdim açıkçası. Hani Ayasofya hakkında evet bir kitap yazmak istiyorum. Böyle bir ihtiyaç duyuyorum ama şimdi konu İstanbul'la da doğrudan alakalı olduğu için araştırmak istedim. Daha sonra İbn Batuta'nın seyahatnamesi geçti elime. İbn Batuta'nın. O dönemde İbn Batuta İstanbul'a geliyor ve imparatorun babasıyla bugünkü o Sultanahmet Meydanı dediğimiz meydanda dolaşıyorlar. Sesim geliyor mu bu arada?
Evet, evet, ben gayet net duyuyorum Serhat Hocam.
Tamam. İbn Batuta'yla, yani seyyah olarak bildiğimiz İbn Batuta'yla o dönemin imparatorunun babası bir gezintiye çıkıyorlar. Yani bir şehir turuna çıkıyorlar. Ve Ayasofya'nın önüne geliyorlar. Ayasofya'nın önüne geldiği zaman İbn Batuta diyor ki biz içeri girmedik ama duyduğuma göre diyor ve bunu seyahatnamesinde yazıyor, yani ilgilenenler bakabilirler. Buraya diyor ilk kez Süleyman Aleyhisselam teyzesinin oğlu Asaf bin Berhiya'ya yaptırmış diyor. Yani bir de isim veriyor. Asaf bin Berhiya. Bu bazı kaynaklarda Süleyman Aleyhisselam'ın aynı zamanda veziri olarak da geçer. Asaf bin Berhiya ismi. Yine tabii ki bu ikinci kaynaktı. Yine araştırmaya başladım. Bir baktım tarihi Hadidi var. Yani Hadidi tarihi var. Osmanlı tarihi yazar. Orada Ayasofya hakkında şöyle bir cümleye denk geldim. Garayip'ten Süleyman Yadigarı. Araştırmaya devam ettim. Bu kaynak 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu, 7 oldu. Yani eski kaynaklara indikçe İstanbul'un kurucusu hakkında bizi ipuçları, kaynaklar Süleyman Aleyhisselam'a kadar götürdü. Şimdi bir de burada şöyle bir konu var. Bildiğiniz üzere İstanbul yedi tepeli bir şehir. Bizim güzel şehrimiz. Benim de doğup büyüdüğüm şehir. Yani İstanbul yedi tepe bir şarkıdan, şiirden, bir efsaneden ibaret değil. İstanbul ki Suriçi İstanbul'unu kastediyorlar tabii ki. Yedi tepeli bir şehir. Ve bu yedi tepeli şehrin birinci tepesi ve en önemli tepesi neresi? Ayasofya'nın bulunduğu tepe. Ve eski Roma İmparatorluğu'nun sarayının bulunduğu tepe. Daha sonra Topkapı Sarayı'nın bulunduğu tepe. İşte şu an Sultanahmet Camii de o tepede. Yani Sarayburnu'ndan yükselen ve Ayasofya'ya kadar çıkan tepe. İstanbul'un birinci ve en önemli tepesi. İşte diğer tepeleri de Çemberlitaş tarafında, Beyazıt tarafında, daha sonra gidiyor işte Fatih'e vesaire. Yedi tepeli bir şehir ve sur içili bir, sur içindeki yedi tepeden bahsediyoruz. Şimdi tabii Ayasofya o dönemlerde Süleyman Aleyhisselam tarafından aynı yerde, ki bugünkü Ayasofya değil tabii ki, bugünkü Ayasofya Roma döneminin kilise olarak inşa edilen yapısı.
O dönemlerde orada bir mabet yaptırdığını söylüyor bu kaynaklar Süleyman Aleyhisselam'ın. Nerede? Bugünkü Ayasofya'nın bulunduğu yerde. Yani aynı yerde. Daha sonra bu mabetler yıkılıyor. Daha sonra onun oğlu babasının yaptığı mabetin üstüne bir takım değişiklikler yaparak mabedi büyüttüğünü yazıyor Evliya Çelebi. Daha sonra yine o mabetler yıkılıyor. Orada güneşe tapanların ayin yaptıkları bir tapınak kuruluyor. Daha sonra o da yıkılıyor. Tevrat, Zebur okunan bir mabet kuruluyor. O da yıkılıyor. Pagan Roma döneminde bir tapınak inşa ediliyor. O da yıkılıyor ve artık Roma İmparatoru Konstantin'in kendi ismini verdiği, yani Konstantinopol, bizler ona Konstantiniye diyoruz. Orada Roma İmparatoru bir şehir inşa ediyor ve şehire kendi ismini veriyor. Yani Konstantinopol veya bize göre işte Konstantiniye. Yani Büyük Konstantin'in kurmuş olduğu şehir. Ve o orada yine bir mabet inşa ettirmek istiyor ama dikkatinizi çekerim. Aynı tepe üzerine ve önceki mabetlerin olduğu mekana, yani aynı mekana bir mabet inşa ettirmek istiyor ve onun oğlu Konstantios orada bilinen ilk kilise, bazilikal yapılı kiliseyi bitiriyor. Daha sonra o yapı yıkılıyor. Buraları hızlı geçiyorum çünkü çok fazla İstanbul'la alakalı da konuşmak istiyorum. Bu Konstantios'un yaptığı yapı yıkıldıktan sonra, ki insanlar tarafından yıkılıyor bu. Daha sonra İmparator Theodosius döneminde 2. Ayasofya inşa ediliyor. Bu 2. Ayasofya'nın kalıntılarını bugün ziyaret ettiğinizde ulaşabilirsiniz. Kapının hemen yanında böyle bir 7-8 metre aşağı doğru inen bir boşluk vardır. Orada basamaklar, sütunlar bulunur. Onlar 2. Ayasofya'nın günümüze kalan parçaları. O da yok edildikten sonra Justinianus döneminde Nika ayaklanmasından sonra Justinianus orada günümüzde gidip dokunabildiğimiz o kilise olan yapıyı, yani Roma döneminin 3. Ayasofya'sını inşa ediyor. Milattan sonra 532 senesinde. Ve bugün gittiğimiz, dokunduğumuz, ziyaret ettiğimiz bu mabet, bu yapı Justinianus döneminin yapısı.
Hmm.
Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı? Biraz özet geçtim ama.
Yok, sizi hiç bölmek istemiyorum Serhat Hocam.
Tamam. Yalnız bu Justinianus'un yapısı aslına bakarsanız çok aceleye geliyor. Antemius ve Isidor isimli iki kişiyi görevlendirmiş. Bunlar aslında mimar değil, o dönemin mekanik uzmanları. Bunlar böyle bir yapı tasarlıyorlar. Ama bu yapı çok sağlam bir yapı olmuyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Kubbesi çöküyor, duvarları parçalanıyor, işte sütunlar aşağıya doğru göçüyor. Bina bir tarafa doğru çökmeye meyilli bir şekilde oluyor. İşte daha sonra mesela onlar yapıyı yaptıktan yanlış hatırlamıyorsam 10-15 sene sonra kubbe olduğu gibi aşağı çökmüş. Neden?
Hı hı.
Çok büyük bir yapı Ve ana bir kubbe var. Yani daha sonraki Osmanlı yapılarında gördüğümüz gibi ona yardımcı olan, onu destekleyen yarım kubbeli yapılar yok. Tek bir ana bir kubbe var ve bütün büyük yapı tek bir kubbenin, tek bir çatının altında. Çok zor bir durum yani. Antemius ve Isidor bu yapıyı hızlı bir şekilde imparatorun istemiş olduğu tarihe yetiştirmek için alelacele bir yapı inşa ediyorlar. Yalnız burada çok enteresan bir teknik kullanılıyor. Normalde volkan külleriyle kireçin karışımından bir o dönemlerde harç örneği kullanılırdı yapılarda. Ama volkan külleri İstanbul'a çok uzak olduğu için Antemius ve Isidor tuzsuz nehir kumuyla kireci karıştırarak kalsiyum silikatı buluyorlar. Kalsiyum silikat neden önemli? Neden şu an buna yer verdik konuşmamızda? Çünkü kalsiyum silikat çatlayan yerleri kendi kendisine onarabiliyor. Öyle bir yapıya sahip. Tuğlaların arasındaki harçlar neredeyse yarım karış kadar. Kalsiyum silikatla kaplı. Ama her şeye rağmen dediğim gibi Ayasofya biraz zayıf bir yapı, çökmeye meyilli bir yapı ve daha sonra biraz daha belki üzerinde dururuz ama Mimar Sinan olmasaydı belki de günümüze ulaşamayacak bir yapıydı Ayasofya. Yani o usta mimar Mimar Sinan'ın dokunuşları sayesinde bugün ayakta. Bir de Cumhuriyet döneminde İbrahim Hakkı Konyalı sayesinde. Ama bunun yeri geldiği zaman devam ederiz. Şimdi İstanbul'un bu bahsettiğim noktalarda bir önemi var. Yani manevi bir değeri var. Ama bundan 5-6 asır önce, 10 asır önce, 12 asır önce acaba ecdadımız bizim bilmediğimiz bazı bilgilerimiz sahipti. Bakın şu an biz bunu bilemiyoruz. Bunu destekleyecek bir kaynağa da ulaşamadık. Çünkü buna ulaşabilseydik bu bizim için bir sır olmayacaktı. Ama Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde işte Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askeri ne güzel askerdir diyor. Ben kitabımda buna da yer vermiştim. Bu hadis-i şerif sahihtir. Ben onun altında bir bilmiyorum, hızlı bir şekilde bakacağım hangi sayfada olduğunu. Evet, buldum. Bakın Ayasofya'nın Sultanahmet'e bakan cephesinde bir duvar kitabesi olarak bu hadis-i şerife Osmanlılar yer vermişler.
Hı hı.
Arapça aslına. Yani böyle bir hadisi şerif var. Bu hadis-i şerifin peşinden gidenler sadece Osmanlılar değillerdi. İlk önce sahabeden, ki Peygamber Efendimizin mihmandarıdır kendisi, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, ki bugün Eyüp Sultan'a da ismini veren zattır, mübarek zattır. Çok ilerleyen yaşına rağmen, ki kaynaklara baktığımız zaman 90'lı yaşlarda olduğunu görüyoruz. İslam ordusuyla beraber İstanbul'un kuşatmasına katılmıştır. Bu hadis-i şerifin izinden gitmiştir ta o dönemlerde. Ve anonim Osmanlı tarihlerinde bu konuyla alakalı çok enteresan bilgilere rastlıyoruz. Şöyle ki, bu İstanbul kuşatması tahmin ettiklerinden çok uzun sürüyor ve kuşatamayacaklarını artık anlıyorlar. İçlerinden ileri gelenler, yaşlılar ki burada işte sahabe-i kiramdan da kişiler var. Diyorlar ki buraya gelme amacımız işte Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine nail olmak, bir de Ayasofya'nın içinde iki rekat namaz kılmaktı. İstanbul'u alamadık, kuşattık ama başaramadık. Bari diyorlar bir izinle içeri girelim. Belki iki rekat namaz kılarız da öyle döneriz. Hani en azından bu amacımıza ulaşmış olalım.
Hı hı.
Ben her zaman derim, İstanbul bir kilit ise onun anahtarı Ayasofya'dır.
Evet, çok iyi.
Yani Ayasofya'nın da bir değeri var İstanbul kadar. O yüzden sürekli ikisini bir arada konuşmaya gayret ediyorum. Şimdi bu bir süre sonra içeriye haber veriliyor. Yani ateşkes ilan ediliyor. İşte herkes <clears throat> kendi bizim taraf şehitlerini topluyor. Onlar kendi ölülerini alıyorlar içeriye, sur diplerindeki. O sırada içeriden şöyle bir haber geliyor. Nasıl olsa gidecekler ya, iş daha fazla uzamasın. Biz içinizden en yaşlılarınızı silahsız olmak koşuluyla Ayasofya'yı alabiliriz. Böyle bir izin verebiliriz diyorlar. Şimdi en yaşlıların arasında Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri de var. Ve anonim Osmanlı tarihine göre Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri ordunun diğer yaşlılarıyla bir grubuyla beraber Ayasofya'nın içine giriyorlar. Ama Ayasofya'da çok fazla işte resim, mozaik gibi şeyler olduğu için, yani namaz kılmaya engel bir takım şeyler olduğu için sol nefte namaz kılıyorlar. Sol nef, sağ nef, bir de orta nef var. Yani üç yapıya, üç koridor gibi düşünün.
Hı hı.
Bir tanesi orta alan, sağ koridor, sol koridor. Sol koridorda mozaik yok. Bakın sol koridorun mihrabı olan yakın kısmına Osmanlılar şu ismi vermişlerdir. Oradaki bir bölüme.
Ebu Eyyub el Ensari makamı. Yani orada namaz kıldığını bildikleri için orada bir makam tahsis etmişler onun ismine ve bu Evliya Çelebi zamanında bile ki seyahatnamede bu geçer. Oraya Ebu Eyyub el Ensari makamı demişler ki Ayasofya'nın içinde birçok makam vardır. Orada namaz kılmak nasip oluyor oradaki yaşlı gruba, Müslümanlara ve dışarı çıkıyorlar. Şimdi burada kafa karıştıran bir soru var. Eğer savaş bittiyse ve Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri orada namaz kıldıysa, yani Ayasofya'da, ve bunlar dışarı çıktılarsa, iyi ama biz sur dibinde şehit olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu nasıl gerçekleşti? Ve bu anonim Osmanlı tarihlerinde bu bilgi de var. Nasıl var? Kapılar açıldığı zaman içeriye girmek isteyen bazı Müslümanlar oluyor. Bunu kullanmak isteyen, bu fırsatı değerlendirmek isteyen. Yani ordu komutanından habersiz. O sırada tam içerideki yaşlılar dışarı çıkarken yukarıdaki askerler bir bakıyorlar ki Müslümanlar içeri girecek. Başlıyorlar ok yağmuruna. Aşağıdakiler de yani Müslümanlar da kendilerine ok yağmaya devam edince onlar da karşılık veriyorlar ve iki ateş arasında kalan Müslümanlar orada şehit oluyor. Yani Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri Sur'a çok yakın bir yerde hakikaten şehit oluyor. Ve vasiyeti gereği, ki daha önce vasiyet bırakmıştır, beni diyor ve eğer şehit olursam <clears throat> ve İstanbul'u alamazsak Sur'a en yakın yere defnedin. Ve hakikaten Sur'a yakın bir bölgeye, yani bugün bulunduğu yere Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'ni defnediyorlar. Daha sonradan İslam ordusu oradan ayrılacak. Kale komutanı aşağıdaki İslam ordusunun komutanına sesleniyor. Diyor ki siz buradan gittiğiniz zaman ben diyor o kabri açacağım, kurda kuşa o sizin büyüğünüzü yem edeceğim diyor. Yani o kabri orada bırakmayacağım diyor. Aşağıdaki İslam ordusunun komutanı da kılıcını kaldırarak o kale komutanına diyor ki eğer sizin böyle bir şey yaptığınızı duyayım, buradan memleketimize dönene kadar ne kadar Hristiyan köy varsa biz de basarız o zaman diyor yani. Gereğini yaparız diyor. Ve böylelikle bu karşılıklı resleşme sonucunda ne İslam ordusu giderken Hristiyan köylerine zarar veriyor ne de o dönemki Doğu Romalılar Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin kabrine zarar veriyorlar. Bu kabir uzun süreler ki içeriden birçok kişi, yani Bizanslı olarak bildiğimiz bu Doğu Roma İmparatorluğu'nun vatandaşları dahi dışarı çıkıp o kabri ziyaret ederlermiş. Burada büyük bir zat var diyerek. Ne oldu da kayboldu peki? Şimdi şöyle bir durum var. Fatih Sultan Mehmet Han biliyorsunuz, Akşemseddin Hazretleri daha doğrusu, kabrin yerini fetihten sonra tespit etmiştir.
Hı hı.
Ve oraya bir türbe, bir cami yaptırıyor Fatih Sultan Mehmet Han. Peki ama kaybolması lazım. Nasıl kayboluyor?
O kabrin kaybolduğu tarih 4. Haçlı Seferi'ne denk gelir. Yani 1201 ile pardon 1204 ile 1261 yılları arasında 57 senelik bir Latin istilası, Latin işgali döneminde tıpkı Doğu Roma imparatorlarının mezarları gibi, ki onları talan etmişlerdir Katolikler. Yani Ortodoks Doğu Roma imparatorlarının mezarlarını Hristiyan olmalarına rağmen ama farklı mezhepten oldukları için talan etmişlerdir. O dönemde de Ebu Eyyüp el Ensari Hazretleri'nin kabri ne hikmetse artık ilgisizlikten mi ya da üstüne bir şeyler mi bıraktılar, toprak mı attılar, her ne olduysa bunu bilmiyoruz ama kaybolmuştur. Ne zamana kadar? 1453 senesine kadar. Ve Akşemseddin Hazretleri o kabrin yerini tespit ettikten sonra kazıyorlar ve kabir taşına ulaşıyorlar. O kabir taşının olduğu yere bir türbe, bir de cami inşa ediliyor. Evet, hızlı mı girdik?
Gayet iyi gidiyoruz hocam.
Tamam. İstanbul'a kadar gelelim ama şöyle bir tarihinden bahsetmek istedim. Daha sonra tabii birçok kez İstanbul kuşatılıyor. Bizim filmlerden bildiğimiz bu Seyit Battal Gazi var. O da İstanbul kuşatmasına mesela katılmıştır. O bir roman karakteri değildir. Gerçek bir kişiliktir. Yaşayan biridir yani. O da mesela İstanbul kuşatmalarına katılmıştır. Daha sonra Osmanlı dönemine gelelim ki Selçuklu'nun böyle bir atılımı olmuyor. Çünkü Selçuklu döneminde henüz oraya kadar çok fazla yanaşamıyoruz. Yanaşsak da Doğu Roma İmparatorluğu Osmanlı zamanında olduğu gibi zayıf değil. Ama tabii ki Bizans'la olan çatışmalar, kavgalar oluyor. Biz her zaman şunu yanlış anlattılar, aktardılar ya da biz çok detaylı girmediğimiz için böyle zannettik. Bakın, İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han tek başına fethetmedi. Bu bir süreç. Sadece ona nasip oldu. Yani ondan önce birçok kişi denedi ve gerek Anadolu Selçuklu zamanında, gerek Osmanlı'nın Fatih Sultan Mehmet Han'dan önceki 6 Osmanlı Sultanı zamanında zaman zaman bunlar denendi. Doğu Roma İmparatorluğu'yla, ki buna Bizans da deniyor biliyorsunuz, birçok çatışmalar, savaşlar yaşandı ve bu bir süreç. O çarpışmalar yaşanmasaydı, mesela İznik ellerinden alınmasaydı, işte Yalova, Kocaeli bölgesi alınmasaydı, işte Edirne alınmasaydı, İstanbul o araya sıkışmasaydı bu süreç biraz daha uzayabilirdi. Ama şurada şöyle bir haksızlık yapılıyor. İşte Fatih Sultan Mehmet Han gitti. Ya ne Doğu Roma İmparatorluğu falan. Orada ufak bir şehir vardı sur içinde. Gitti oraya aldı. Çok da basit bir olay. İyi ama bu bir süreç. Yani bu tek başına gerçekleşmiş bir olay değil ki bu. Olgu. Yani geçmiş yıllara da bakmak lazım. Mesela Yıldırım Bayezid da 4 sefer kuşatıyor İstanbul'u. Ve bunlardan ikisi büyük kuşatma.
Bir tanesinde mesela İstanbul'un karşı yakasına, Boğaz'ın karşı yakasına Anadolu Hisarı'nı inşa eden Yıldırım Bayezid Han'dır misalen. Yani böyle kuşatmalar olduğu için, Doğu Roma'yla sürekli savaşlar yaşandığı için İstanbul geçmişe nazaran tabii ki zayıflamıştır. Bunda tabii başka etkenler de vardır. İşte 4. Haçlı Seferi gibi, Latin istilası gibi etkenler de olmuştur. Ama Müslümanlarla yaşadıkları, işte Anadolu Selçuklu ile Osmanlı ile yaşadıkları savaşlar sonucunda uzun bir süreçten sonra Doğu Roma eski gücünü kaybetmişti. Ve bu tabii ki birine nasip olacaktı yani. Hani biri o hadis-i şerife nail olacaktı. Ama tabii ki çok basit de bir kuşatma olmadı. 53 gün sürdü bu kuşatma ve uzun sürdü gerçekten. Hakikaten uzun sürdü. Ama en nihayetinde İstanbul 1453 senesinde fethedildi. Bunun acısı inanın bana bugün dahi birçok kişi tarafından hissediliyor. Bizim için demiyoruz. Bizim için bu sevinç kaynağıdır. Yani biz bununla gurur duyarız ama hatırlarsınız ki bu Türkçe yazılmıştı bir gün duvara.
Evet.
Zulüm 1453'te başladı yazdılar.
Evet.
Biz ne diyoruz? İstanbul için zulüm 1453'te son bulmuştur. Çünkü bizim için Peygamber Efendimizin işaret ettiği bir şehrin Doğu Roma gibi işte tahrif edilmiş bir dine inanan kişilerin yönettiği ve kendi vatandaşlarının dahi vergilerle boğduğu bir şehir haline gelmişti. Yani bu Osmanlı'ya ki ecdadımızı sürekli zora sokan, bizim topraklarımızın içinde kalan bir çıban haline gelmişti. Ve Yıldırım Bayezid yüksek bir tepe üzerine çıkınca yanındaki askere şöyle söylüyor. Bu şehri alacağım ki asker Bizanslı bir asker o sırada esir. Bu şehri alacağım ve sizin en büyük mabedinizi diyor. Yani Ayasofya'yı camiye çevireceğim. Göreceksiniz diyor. Ama bu daha sonra dediğim gibi Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oluyor. Tabii böyle çok detaylı tarih anlatımları yapıyoruz. Takipçilerimiz belki sıkılabilirler, daralabilirler. O yüzden ara ara böyle İstanbul hakkında yüzümüzü güldüren hadiselere de yer verelim, konuşalım. Güzel hadiseleri de konuşalım. Misalen ben mesela bir şey anlatayım. Biraz böyle güzel bir esprili bir anekdot olsun bu konuşmamızın arasında. Fatih Sultan Mehmet Han Edirne'de iken, yani henüz İstanbul'u fethetmemiş iken, ki bazı kaynaklarda işte 2. Murat olduğu da yazıyor ama muhtemelen Fatih zamanı, İstanbul'da bir deprem olmuş. Ve Ayasofya'nın bazı yerleri, özellikle bu kubbe tarafları çöküntüye uğramış. Bizans İmparatoru da bunu yapacak bir mimar bulamıyor. Henüz ellerinde öyle bir Mimar mevcut değil. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın o an savaş yok. Yani bize çok enteresan gelebilir bu ama Edirne'de bulunan sultandan yardım istiyor. Diyor ki bize mimar yollayabilir misiniz? Restorasyon çalışmaları için. Yani onarım çalışması için bir mimar. Ve Sultan Mehmet Han, yani 2. Mehmet Han, henüz Fatih değil biliyorsunuz, o fetihten sonra verilen ünvandır kendisine. Oraya kendi mimarını yolluyor. Adını da biliyordum da şimdi aklıma gelmedi. Mimar bir merdiven sistemi yapıyor oraya. Aslında bir minare kaidesi yapıyor. Yani bir minare için bir kaide yapıyor. Ve kubbeye ulaşıyor. Kubbeyi onarıyor. Ve o dönemin imparatoru mimar yanına çağırıp soruyor. Sen diyor ne yaptın buraya, yanına bir yapı inşa ettin. Bu nedir diyor yani. Ya imparatorum diyor. Yarın öbür gün aynı şeyler başımıza gelebilir. Buraya iskele kurup kubbeye çıkmak çok zamanımızı alıyor. Bir merdiven inşa ettim ki oraya diyor. Hızlıca çıkıp ulaşalım. Yarın öbür gün yine aynı şeyler yaşanırsa hızlıca onaralım. Aferin çok iyi düşünmüşsün diyor. İşte kese kese altın verip onu Edirne'ye gönderiyor. Edirne'de Sultan Mehmet Han'ın huzuruna çıkıyor bu mimar. Ne yaptın diyor. Sultanım diyor gerekli onarımları yaptım. Bir de size diyor bir minare kaidesi inşa ettim ki diyor. Minarenin kaidesi benden, fethedip camiyi açıp minareyi inşa etmek de sizden diyor.
Wow, çok etkileyici.
Böyle de bir anekdot var. Bunu ben yine seyahatnamede okumuştum Evliya Çelebi'de. Mesela insanlar evet Evliya Çelebi'ye çok böyle sıcak yaklaşmayabilirler. Her anlattığı ya da her gördüğü olay doğru olmayabilir.
Hı hı.
Ama Evliya Çelebi bu seyahatnamede sadece gördüklerini yazmıyor. Bu çok önemli. Duyduklarını da yazıyor. Bir de gittiği yörelerin, ki buna İstanbul'da dahil, yani gezip tanıttığı yörelerin tarihini aktarabilmek için o dönemin eline ulaşabildiği tarih kitaplarından kaynaklar vererek işte diyor şu kitapta şu bilgiye rastladım. İstanbul şöyle bir yermiş. Mesela, misalen yani. O yüzden Evliya Çelebi'nin anlattığı bütün olayları reddedemeyiz ama kabul de edemeyiz. Yani çok böyle dikkatli yaklaşmak gerekiyor. Ama Evliya Çelebi mesela 4. Murat Han zamanında yaşıyor ve aslında bir saray görevlisi. Şimdi o konuda da mesela insanlarımız yanılıyor. Şöyle zannediyorlar. İşte başıboş bir adam var, binmiş ata. İşte buradan gidiyor mesela Diyarbakır'a. Diyarbakır'ı yazmış. İşte oradan gelmiş mesela Alanya'ya, Alanya'ya yazmış. İşte Bosna'ya gitmiş yazmış. Kendi başına kafasına göre dolaşmış yazmış. Hayır öyle değil.
Saray görevlisi ve raportör. Rapor tutmakla görevlendirilen bir şahıs Evliya Çelebi. Yani Topkapı Sarayı'nda görevlendirilen bir raportör. Nedir peki onun görevi? Mesela işte Diyarbakır'dan örnek verdik, Alanya'dan örnek verdik mesela. Buraya gelmiş işte Kızılkule'yi dolaşmış vesaire. İşte Kızılkule'nin metresini mesela haber veriyor. Ölçmüş. Kaç basamak olduğunu bildiriyor. Yani yarın öbür gün bu topraklar elimizden çıkarsa ve harp hali olup bu topraklardan işte tekrar faydalanmak istersek ya da tekrar almak istersek hamamın nerede olduğunu, kuyunun nerede olduğunu, yolların nerede olduğunu, her birinin kaç metre olduğunu, giriş çıkış kapılarını, dehlizlerini, bunların her birini Evliya Çelebi rapor olarak tutmuştur. Görevi odur yani. Ama öyle bir Evliya...
Peki bunlar hala daha duruyor mu Serhat Hocam? Bu bilgiler hala daha var mı?
Efendim?
Bu bilgiler hala daha var mı? Sağlıklı bir şekilde ulaşılabiliyor mu bu bilgilere? Seyahatnamesi.
Evet, seyahatnamesinin tamamı günümüz Türkçesine uyarlanan bir şekilde de çevrildi. Ama okumak epey bir zaman alıyor tabii ki. Toplamda 12 cilt. Bunu bazı yayın evleri böyle 2 ciltte, 3 ciltte toparladılar. Ama insanlara tavsiye ederim. Çünkü gerçekten güzel bilgiler de mevcut. Birçok kişi de neye inanıp neye inanmayacağını okuduğu zaman özellikle karar verecektir.
Hı hı.
Ve seyahatnameleri okumak zevklidir yani. Güzeldir seyahatname okumak. İnsanın ufkunu da açar ve o yöreleri sanki gidip dolaşıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Veya dolaşmadan önce okursanız o yöreye ait bilgi sahibi olursunuz. Özellikle seyahatnameleri ben okumasını tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz inşallah.